Seni dinlerim Gonca. Yoksa yine naz mı edersin?
Yok. Nazlanmak değildir.
O vakit cevap veresin. Nazlı Hatun.
Bunu sana nasıl diyeceğimi düşünürüm. Alaaddin Bey,
Hı.
sen beni yanlış anlamışsın. Yüreğim, yüreğinle bir atar sanarsan yanılırsın.
Sen ne dersin Gonca?
İşittindir işte. Benim sende gönlüm yoktur. Sende gönlüm yoktur. Benim sende gönlüm yoktur. Gayrı yoluma çıkma.
Filacı Hatun.
Ne dersin sen?
Asıl sen ne dersin? Bu ne demek böyle Gonca?
İşittin işte. Çekil önümden.
Hayır. Hayır anlamazım. Dünden bugüne ne değişti Gonca?
Alaaddin çekil önümden.
Gonca. Hani sen bana sormuştun ya. Bana güvenir misin diye. Ben sana güvenirim. Kendime güvendiğim kadar güvenirim sana. Ama şimdi bu sözlere inanmamı bekleme benden.
İster inan ister inanma. Gayrı çekil önümden.
Gonca! Gonca! Sebep ne? Ailem mi? Anam mı yoksa? Bana bir şey diyesin Gonca.
Alaaddin çekil önümden.
Ha, Gonca. O vakit gözümün içine bakıp da bana. Senin bende gönlün yok mudur?
Alaaddin, zorlama. Gayrı bir daha da yoluma çıkma. Haydi.
Gonca! Dilinden dökülenlere değil, gözlerine inanır.
Haydi.
Gözlerine inanır. Gözlerine. Ben cevabımı aldım.